Denge konusunun en önemli başlığına geldik. Dengeye etki eden faktörler. Arkadaşlar, dengeye etki eden faktörleri anlayabilmek için öncelikle Le Chatelier prensibini iyi anlamak gerekiyor. Nedir bu Le Chatelier prensibi? Etkiye tepki prensibi diyebilirim kısaca ama yine de açıklayalım. Dengede olan bir sisteme dışarıdan dengeyi bozacak bir etki yapıldığında sistem, yani denge, yapılan etkiyi azaltacak yönde tepki verir. Evet, buna Le Chatelier prensibidir. Yani ne demek istiyorum? Tepkime dengedeyken siz dışarıdan bir etki yaptığınızda o muhakkak yaptığınız etkiyi azaltmaya çalışacak. Mesela diyelim ki siz girenin derişimini artırdınız. O girenin derişimini azaltmak için gerekli yöne, uygun yöne doğru kaymaya başlayacak. Diyelim ki siz sıcaklığı artırdınız. O sıcaklığı azaltmaya çalışacak. Diyelim ki siz basıncı azalttınız. Tepkime basıncı artırmaya çalışacak. Yani siz ne yaparsanız tam tersini yapmaya çalışacak. Burada arkadaşlar can alıcı bir not verelim. Soruların içerisinde kullanacağız bazı özel sorularda. Genelde, neden genelde dediğimi ileride konuşacağız. Yapılan etki makro, yani büyük ölçekte, tepki ise mikro, yani küçük ölçekte, düzeyde olur. Yani yaptığınız etki kadar tepki veremiyor. Neden genelde dediğimi, bunu bozan örnekleri birazdan konuşacağız. Peki, ilk başlığımız maddelerin derişimi veya kısmi basıncı olacak. Dengeyi etkileyen ilk faktörlerden. Bunu soru üzerinde anlatmaya çalışalım. Evet, sorumuz burada. Şöyle sorumuzu bir inceleyelim. 2SO2 artı O2, 2SO3 gaz. Hepsi gaz. Tepkime dengede, sabit hacim ve sıcaklıkta tepkimesi dengedeyken A. Kaba SO2 gazı eklenirse. Arkadaşlar, kaba SO2 gazı eklediğinizde SO2 gazının derişimi birden artar. Artan SO2 derişimini sistem azaltmak ister. Evet, peki SO2'yi nasıl azaltabilirsiniz? SO2'nin olmadığı yöne doğru tepkimenin ilerlemesi gerekir. Yani SO2'nin O2 ile birleşerek SO3'e dönüşmesi gerekir. Tepkimenin ürünlere doğru gitmesi gerekir. Tepkime ürünlere doğru gittikçe SO2 tekrar azalmaya başlar. Yani kaba SO2 gazı eklendiğinde tepkime arkadaşlar bir nolu yöne doğru kayacak. Evet, ürünlere.
Kaptan O2 gazı çekilirse. Kaptan O2'yi çekersem O2'nin derişimi birden azalır. Azalan O2 sistem artırmak ister. Peki O2'yi nasıl artırabilirsiniz? O2 oluşturarak. Peki O2'yi nasıl oluşturursunuz? SO3'ün parçalanıp geri yönde çalışıp O2 oluşturması gerekiyor. Yani tepkimenin girenlere doğru gelmesi gerekir. SO3 gazının kısmi basıncı artırılırsa. Arkadaşlar sabit hacimli bir kapta SO3 gazının kısmi basıncını nasıl artırabilirsiniz? Tabii ki de kaba SO3 ekleyerek. SO3'ün kısmi basıncı derişimi birden artarsa artan SO3'ü sistem azaltmak ister. Peki SO3'ü nasıl azaltırsınız? SO3'ün olmadığı yöne doğru giderek. Yani SO3'ü parçalamalısınız. Tepkimenin girenlere çalışması gerekir. Yani iki nolu yönde ilerlemelidir. Evet, dengenin hangi yöne ilerlediğini bulduk. Bir D şıkkımız var. Onu da inceleyelim. Kaba SO2 gazı eklenirse, bunu konuşmuştuk. Tepkime ürünlere doğru gider. Olayın mol zaman, derişim zaman grafiğini çiziniz. Evet, çizeceğiz. Şöyle görelim tepkimemizle. Arkadaşlar, önceden hazır olan şablonlarımıza bakalım. Mol zaman ve derişim zaman grafiklerimiz tepkime dengede ve biz bir etki yapacağız. Nedir bu etki? Kaba SO2 gazı eklemek. Bakın grafikte tepkime dengedeyken SO2 eklediğimi nasıl gösteriyorum? Sanki zaman durmuşçasına bir anda SO2'nin mol sayısı artıyor. Evet, bir anda artması grafikte yukarıya doğru pik yapmak denir buna. Pik yapması SO2'nin arttığını gösteriyor. Peki artan SO2 sistem ne yapacaktı? Azaltacaktı. Azaltmak için de tepkime yukarıda da konuşmuştuk. Ürünlere doğru gidecekti. Evet, SO2 tekrar azalmaya başlıyor. Tepki veriyor şimdi. Azalıyor, azalıyor, azalıyor. Ama lütfen dikkat, başlangıç değerine düşmüyor arkadaşlar. Neden? Çünkü etki makro, tepki mikro demiştik. Eklediğimiz SO2'nin hepsini karşı tarafa geçirmeyeceğiz. Bir miktarını geçireceğiz. Peki SO2 giderken yanında kimi de götürecek? O2'yi de götürecek. Çünkü SO2 ile O2 birleşiyor. O yüzden O2'nin molü doğrudan azalacak. Üründeki SO3'ün molü de doğrudan artacak diyoruz. Evet, gelelim derişim zaman grafiğine. Arkadaşlar benim tepkimemdeki maddelerimin hepsinin fiziksel hali gazdı. Peki molarite eşittir M bölü V'ye göre. Kabın hacmi sabitse. Hatırlayın, gazlar konduğu kabın hacmini alır. Yani bu tepkime boyunca hacim gazlar için değişmeyecek. O zaman bir gazın molaritesiyle mol sayısı doğru orantılı. Bu yüzden de ben gazların derişim zaman grafiklerini aynı mol zaman grafiği gibi çizebilirim. Kaba SO2 eklediğim için SO2'nin derişimi birden arttı. Sonra tepkime ürünlere doğru kaymaya başladı. Tekrar azaldı ama başlangıç değerine düşmedi. Önemli. Giderken O2'yi yanında götürdüğü için O2'nin derişimi azaldı. Üründeki SO3'ün derişimi de arttı. Gördüğünüz gibi aynı grafik. Tabii farklı fiziksel haller olursa işler değişebilir. Evet, bu soruyla da onu inceleyelim.
3 demir katısı, 4 H2O gazı. Fe3O4 katısı ve 4 H2 gazı tepkimesi sabit hacim ve sıcaklıkta gerçekleşirken kaba H2O gazı eklenirse H2O'nun derişimi birden artar. Artan H2O'yu sistem azaltmak için H2O'nun olmadığı tarafa doğru, yani ürünlere doğru gitmelidir. Bunu unutmayalım. Evet, grafikte kaba H2O eklediğimi nasıl gösteriyordum? Mol sayısı birden arttı. Sonra tepkime ürünlere doğru gitmeye başlayınca H2O azaldı, azaldı, azaldı ama başlangıç değerine düşmedi. Çünkü etki makro, tepki mikro düzeyde kaldı. Giderken yanında demiri de götürdü. Çünkü demirle birleşerek ürüne gitti. O yüzden demirin mol sayısı, miktarı, derişim değil arkadaşlar, miktarı azalır. Üründeki Fe3O4'ün miktarı ve üründeki H2'nin miktarı artar. Evet, şimdi geldik derişim grafiğine. Farklılığımız burada. H2O gaz olduğu için mol zaman grafiğinin aynısını çizebiliyordum. Çizdim. Peki demir katısını ne yapacağız? Miktarı azalıyor. Ama arkadaşlar demir katısının miktarı azaldıkça hacmi de azaldığı için derişimi değişmiyor. Zaten biz ne demiştik? Katıların ve sıvıların derişimi sabit demiştik. O yüzden ben de grafikleri sabit bir şekilde çizdim. Ama H2 gazımızın fiziksel hali, evet gaz olduğu için mol sayısı arttığından derişimi de artacak. Evet arkadaşlar, şimdi grafiklerimizi öğrendik ama olaya başka bir bakış açısıyla da bakmaya çalışalım. KC açısından bakalım. Şimdi KC bağıntımız bu tepkime için katıları yazmıyorum. H2'nin derişiminin 4. kuvveti bölü H2O'nun derişiminin 4. kuvveti. Şimdi KC'yi değiştiren tek faktör neydi? Sıcaklık. Soruda sıcaklık sabit olduğu için KC'nin değişmemesi gerekiyor. Arkadaşlar tepkime ürünlere doğru çalıştığı için H2'nin molü ve derişimi ne oldu? Arttı. Peki KC'nin değişmemesi için H2O'nun ne olması gerekiyor? Evet. Pay, payda muhabbetinde üst kısım büyüdüğü için alttaki payda da büyümeli ki arkadaşlar bölüm değişmesin. İşte grafikten de zaten H2O'nun başlangıç değerine düşmemesinin nedeni işte buydu. Sırf KC'yi değiştirmemek için. Yani H2 artıyorsa H2O'nun da başlangıca göre artması lazım ki bu sayede oran değişmesin. Peki başlangıç değerine H2O düşse ne olurdu? Başlangıç değerine. O zaman H2O sabit kalırdı. Sabit kaldığı için de KC büyümüş olurdu. H2 büyümesinden dolayı. Gördüğünüz gibi bu sayede KC değişmedi. Evet, şimdi çok güzel bir soru var. Bu soruyu çözeceğiz.
Sabit hacim ve sıcaklıkta tepkimesi dengedeyken kaba karbondioksit gazı eklenirse aşağıda verilen grafiklerden hangileri doğru olur? Arkadaşlar, kaba karbondioksit gazı eklediğim zaman karbondioksitin derişimi birden artar. Artan karbondioksiti sistem azaltmak için karbondioksitin olmadığı tarafa, yani girenlere doğru çalışır. Cepte dursun. Şimdi bu soruda biraz uyanıklık yapıp size yardımcı olmak açısından 3. grafikte başlamak istiyorum. KC'yi değiştiren tek faktör neydi? Sıcaklık. Soruda sıcaklık sabit olduğu için KC'nin de değişmemesi gerekiyor. Yani 3. grafiğimiz doğru. Evet, gelelim ikinci grafiğe. Şimdi biraz önceki öğrendiğimiz bilgilerin ışığında hareket edersek karbondioksit kaba eklenmiş, önce artmış. Girenlere doğru giderken azalmaya başlamış ve dikkat, başlangıç değerine düşmüş. Normalde hemen ilk olarak aklımıza şu gelir değil mi? Hocam az önceki öğrendiğimiz bilgiye göre önce artıp sonra azalması gerekiyordu. Evet doğru, ama başlangıç değerine düşmemeliydi. Bu düşmüş, o yüzden yanlış diye düşünebilirsiniz. Ama maalesef arkadaşlar ikinci grafiğimiz doğru. Peki neden doğru? Onu tartışalım şimdi sizinle. Şimdi KC'den anlatacağım. KC bağıntımı yazıyorum. Karbondioksit gaz. Diğerleri katı olduğu için yazmıyorum. Arkadaşlar bakın. KC değiştiren tek faktör sıcaklıktı. Soruda sıcaklık sabit demiş. O zaman KC'nin değişmemesi gerekiyor. Burada karbondioksitin derişimi önce arttı. Sonra azaldı. Peki başlangıç değerine düşmeseydi karbondioksit ne olurdu? Büyümüş olurdu. Karbondioksit büyüdüğü için de KC büyümüş olurdu. Oysa KC'nin değişmemesi için işte bu noktada ne olması gerekiyor? Başlangıç değerine düşmesi gerekiyor diyoruz. Evet, demek ki arkadaşlar KC bağıntımızda tek bir madde varsa, bunu unutmuyoruz. KC bağıntısını yazdığınızda tek bir madde varsa o maddenin derişimi başlangıç değerine gelmeli. Çünkü gelmezse KC değerimiz değişmiş olacak. Bunu unutmuyoruz. Bu önemli bir soru tipi. KC bağıntımızda tek bir madde varsa o maddenin derişimi başlangıç değerine geliyor. O yüzden ikinci grafiğimiz doğru. Birinci grafiğimize baktığımızda birinci grafikte de başlangıç değerine gelmiş arkadaşlar. Şimdi molarite eşittir M bölü V. Kabın hacmi sabit. O zaman molaritenin değişmemesi için mol sayısının da değişmemesi gerekiyor. Karbondioksit açısından söylüyorum. Yani başlangıç değerine gelmesi doğru. Tabii tepkime girenlere doğru çalıştığı için kalsiyum oksitin miktarı azalacak. Miktar bu, derişim değil. Kalsiyum karbonatın miktarı da artacak. O yüzden bu da doğru. Gördüğünüz gibi 3 tane grafikte doğru olmuş oldu.
Evet. Dengeyi etkileyen faktörlerden ikincisi kap hacminin buna bağlı olarak basıncın etkisini inceleyeceğiz. Arkadaşlar kapalı bir kapta sabit sıcaklıkta gerçekleşen bir tepkimemiz var. Değişik etkiler yapacağız. Mesela birincisi, geldik pistonu aşağı yönlü ittik. Yani hacmi ne yaptık? Küçülttük. Hacmi küçültürsek sıkışan gazın basıncı ne olur? Artar. İşte bu noktada artan basıncı sistem ne yapmak ister? Azaltmak ister. Peki azaltmak için ne yapar? Burası çok önemli arkadaşlar. Böyle öğrenmeniz gerekiyor. Sağ sol diye değil. Gazın mol sayısının az olduğu yöne. Bu tepkime için gazın mol sayısının az olduğu yön hangi taraf? Girende 4 mol var, üründe 2 mol var. Ürünlere kayması gerekiyor. Yani bir nol yöne kayar. Tabii şunu düşünebilirsiniz. Hocam neden gazın mol sayısının az olduğu yöne kaydı? P ve nRT'yi düşünelim. T sabit, R sabit. Arkadaşlar biz pistonu aşağı doğru itiyoruz. Tamam, hacmi küçültüyoruz ama hacmi küçülttükten sonra artık pistonu elimizle tuttuğumuz için hacmin değişmemesi gerekiyor. Yani tepki olarak hacmi değiştiremez. O zaman basıncı değiştirebilecek geriye tek mol kalıyor. Basıncı azaltmak için de mol sayısını azaltması gerekiyor. O yüzden gazın mol sayısının az olduğu yöne kayar dedik. Peki hacmi artırsaydım basınç ne olurdu? Azalırdı. Azalan basıncı sistem ne yapmak isterdi? Artırmak isterdi. Artırmak için de arkadaşlar gazın mol sayısının hangi tarafa? Basıncın artmasını istiyor. Basıncı artırmak için molü artırmalı. O zaman gazın mol sayısının çok olduğu yöne. Bu tepkimede hangi yön? Girenler yönü. İki nolu yöne kayar diyoruz. Peki son olarak şöyle bir durum olabilir. Yukarıdaki tepkime değil de bu tepkime verilmiş olabilir. Yani üründeki gazın katsayısıyla girendeki gazın katsayısı birbirine eşit olsun. Ne yapalım? Hacmi küçültelim, basıncı artıralım. Artan basıncı sistem azaltmak isteyecek. Azaltmak için de gazın mol sayısının az olduğu yöne kayacak. Ama öyle bir yön yok arkadaşlar. Çünkü girendeki gaz da 2 mol, üründeki gaz da 2 mol. O yüzden bu tepkime ne sağa ne de sola kaymaz. Basınç arttığıyla kalır. Ha, ne olur? Mesela hızlar artar. Mesela ileri yöndeki hız da artar, geri yöndeki hız da artar. Bununla ilgili mesela şöyle bir soru var soru bankalarında. İşte ileri yöndeki hız zamanla azalırken geri yöndeki hız zamanla artar. Sonra birbirine eşit olur diyorduk ya. Siz pistonu aşağı doğru ittiğiniz zaman şöyle bir grafik sorusu soruluyor. İleri yöndeki hız ile geri yöndeki hız başlangıca göre artmıştır ama yine birbirlerine eşittir. Böyle bir grafik görebilirsiniz. Evet, şimdi bu konuyla ilgili güzel sorular var. Onları konuşacağız. O sorulardan bir tanesi.
Yandaki sistem dengedeyken sabit sıcaklıkta çok önemli. Piston aşağı itilirse. Arkadaşlar pistonu aşağı doğru ittiğinizde hacim ne olur? Azalır. Basınç ne olur? Artar. Artan basıncı sistem azaltmak için gazın mol sayısının az olduğu yöne kayar. Giren 2 mol, ürün 1 mol. O zaman ürünlere doğru gitmesi gerekiyor. Yani tepkime bir nolu yönde ilerler, doğru. 2'ye çok dikkat edelim. X gazının derişimi azalırken Y gazının derişimi artar. Genellikle öğrenciler bu soruya ikinci öncüle doğru diye cevap verirler. Çünkü hani tepkime ürünlere doğru gidiyor ya. Ürünlere doğru giderken çok fazla dikkat etmeden X azalıyor, Y artıyor derler. Ama arkadaşlar X'in azalan kavramı derişim değildir, moldür, miktardır. Y'nin de miktarı artıyor. Öğrenciler buna doğru diyorlar. Oysa biz burada derişimi konuşuyoruz. Derişim sadece miktar değildir. Derişim yani molarite aynı zamanda işin içerisine hacmi de dahil eder. İşte bu noktada biz özellikle X'in derişiminde biraz düşünmemiz gerekecek. Peki bunu nasıl düşüneceğiz? Bunu detaylı bir şekilde anlatacağım ama biraz uyanık davranıp üçüncü öncül sayesinde ikinci öncüldeki yapabileceğimiz hatayı düzeltmeye çalışalım. Bakın üçüncü öncül nasıl bize kopya veriyor biliyor musunuz aslında? KC değişmez diyor. Siz bunu biliyorsunuz. Sıcaklık arkadaşlar sabit olduğu için KC değişmez. Doğru. Peki üçüncü öncüle doğru deyip ikinci öncüle de doğru demek mantıklı olur mu? Nasıl yani hocam? Bakın KC bağıntımız ne bizim? Y'nin derişimi bölü X'in derişiminin karesi. Mesela ikinci öncül doğru olmuş olsun diyelim. Y gazının derişimi artarken X gazının derişimi azalırsa arkadaşlar Y artıp X azalırsa KC büyümez mi? Oysa biz KC'nin değişmeyeceğini söyledik. O zaman tepkime ürünlere doğru giderken Y'nin derişiminin arttığı kesinse X'in de artması lazım ki hem pay hem payda artarsa, ikisi birlikte artarsa KC değişmez. Hocam peki iyi de X'in derişimi nasıl arttı? İşte bunu da molarite formülünden konuşalım. Molarite X eşittir Nx bölü V toplam. Arkadaşlar biz pistonu aşağı doğru ittiğimizde hacmi ne yaptık? Küçülttük. Ama hacmi arkadaşlar öyle böyle küçültmedik. Çok ciddi anlamda küçülttük. Neden? Çünkü etki makroydu. Hacim çok küçüldü. Ve tepkime ürünlere doğru kaymaya başlayınca X'in mol sayısı da azalmaya başladı. Ama tepki yani X'in mol sayısının azalması mikro düzeyde kaldı. Peki böyle bir matematiksel bölme işleminin sonucu ne çıkar? Artar çıkar. Yani aslında X'in derişimi azalmıyor, X'in derişimi de artıyor arkadaşlar. O yüzden ikinci öncülümüz yanlıştır. Peki sonuç, şöyle bir genelleme yapalım, aklımızda öyle kalsın. Gaz fazındaki bir tepkimede arkadaşlar pistonu aşağı doğru itip hacmi küçülttüğünüzde tepkime ister girene ister ürüne doğru kaysın, hepsinin derişimi artar. Niye hocam? Çünkü hacim çok çok küçüldüğü için. Veya pistonu yukarı doğru çekseydim giren ürün fark etmez, hepsinin derişimi azalacaktı. Hacim çok büyüdüğü için. Bu önemli bir bilgidir, unutmuyoruz.
Evet, yine güzel bir soru. Sabit sıcaklıkta dengedeki sistemin piston aşağı itilerek hacmi yarıya düşürülüyor. Evet. Hacmi yarıya düşürüyoruz arkadaşlar. Pistonu bu noktaya kadar getiriyoruz. Yeni kurulan denge için hangileri doğrudur? Evet, 1. Basınç iki katına çıkmıştır. Arkadaşlar aceleci davranıp hacim yarıya düştüğü için basınç iki katına çıkmıştır diye hemen atlamayalım. Bu yanlış. Ama neden hocam? Bakın şöyle düşünün. Önce tepkimeyi denge tepkimesi değil gibi düşünün. Hacmi yarıya düşürürseniz, hacim yarıya düştüğü için evet basınç iki katına çıkar. Ama bu bir denge tepkimesi. İki katına çıkan basıncı öyle bırakacak mı? Hayır. Ne yapacak? Artan basıncı azaltmak için gazın mol sayısının az olduğu yön ürüne doğru kayacak. Yani basınç iki katına çıktığıyla kalmayacak. Çünkü bu bir denge tepkimesi. O yüzden iki katın hemen altına düşmeye başlayacak. Bir gitti. Y gazının derişimi iki kattan fazla artar. Molarite Y eşittir NY bölü V toplam. Arkadaşlar bunu yine şu teknikle çözelim. Önce denge tepkimesi değil gibi düşünelim. Sonra dengenin etkisini görelim. Ben hacmi yarıya düşürürsem molarite iki katına çıkar. Ama bu bir denge tepkimesi. Ve tepkime ürünlere doğru kaymaya başlayınca Y'nin molü artmaya başlar. Y'nin molündeki artıştan dolayı Y'nin molaritesi biraz daha artar. O yüzden iki kattan fazla artar. X gazının derişimi iki kattan az artmıştır. Molarite X, NX, V toplam. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Tepkime hangi tarafa doğru kayarsa kaysın. Ne demiştik? Hacim çok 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 küçüldüğü için hepsinin derişimi artacaktı. Yani artmıştırla ilgili bir sıkıntımız yok. Y'nin de derişimi artar, X'in de derişimi artar. Bir önceki soruda yapmıştık. X gazının derişimi iki kattan az artmıştır'a bakacağız biz. Hacmi yarıya düşürdüm. Denge gibi düşünmüyorum öncelikle. Hacmi yarıya düşürdüğüm için X'in molaritesi iki katına çıktı. Ama tepkime denge tepkimesi olduğu için ürünlere doğru ilerleme başlayınca X'in molü birazcık küçülmeye başladı. Yani X'in derişimi iki katına çıktığıyla kalamadı. X'in derişimi de biraz küçüldü. Ama iki katta kalmadı. İki kattan biraz artmış oldu bu sayede. KC değişmemiştir. Evet arkadaşlar, KC değiştiren tek faktör sıcaklıktır. Soruda da sıcaklık sabit olduğu için KC'miz değişmeyecek. Evet, ilginç bir notumuz var. Daha önce buhar basıncı diye bir konu görmüştünüz. Oradaki buhar basıncı konusuna denge açısından bakmak istiyorum. Arkadaşlar, buhar basıncını değiştiren faktörleri hatırlıyor musunuz? 3S diye kodluyoruz. Neydi onlar? Sıvının cinsi, sıcaklık ve bir de saflık derecesi.
Bunlar buhar basıncını etkileyen faktörler. Peki dış basınç, kabın hacmi yani bastırmak veya pistonu yukarı doğru çekmek, basıncı değiştirmek buhar basıncını etkiliyor mu? Gördüğünüz gibi 3S'nin içerisinde basınç yok. O yüzden etkilemiyor. Peki bunu gelin yorumlayalım. Şimdi biz pistonu aşağı doğru ittiğimizde buhar basıncı konusunda şöyle bir şey öğrenmiştik. Sıkıştırılan buhar kime dönüşür? Sıvıya dönüşür. P, V, N, R, T. O zaman öyle öğrenmiştik. T sabit, R de sabit. Basınç M bölü V ise hacim küçüldü piston aşağı itildiği için. Buhar sıvıya dönüştüğü için buharın mol sayısı azaldı. X beraber azaldığı için buharın basıncı değişmez diye öğrenmiştik orada. Şimdi ben bunu denge açısından anlatmak istiyorum. Şimdi biz pistonu aşağı doğru ittiğimizde basınç ne oldu? Basınç arttı. Artan basıncı azaltmak için gazın mol sayısının az olduğu yöne kaydı. Yani buhardan sıvıya doğru kaydı. Evet, gördüğünüz gibi öncelikle piston aşağı doğru itince neden buharın sıvıya dönüştüğünü anlamış olduk dengeden dolayı. Peki bu cepte. Gelelim dış basıncın buhar basıncına etki etmemesine. Arkadaşlar bir basınç zaman grafiği çizmek istiyorum. Sıvı için böyle bir grafik çizemem. Tabii ki de H2O buharı için çizeceğim. Pistonu aşağı doğru itince bir anda H2O buharının basıncı arttı. Sonra azalmaya başladı. Peki can alıcı noktayı soruyorum. Başlangıç değerine gelecek mi gelmeyecek mi? İşte bu noktada bağıntıya ihtiyacımız var. KP eşittir P H2O buharı bölü sıvı yazılmaz. Peki ne demiştik biz bir soruda? Eğer denge bağıntınızda tek bir madde varsa o maddenin derişimi veya basıncı başlangıç değerine gelmek zorunda demiştik. Neden? Çünkü sıcaklık sabitken KP'nin değişmemesi gerekiyor. KP'nin değişmemesi için buharın basıncının da değişmemesi gerekiyor. Yani bizim grafiğimiz düşecek, düşecek, düşecek. Başlangıç değerine gelmek zorunda kalacak. İşte burada şunu da öğrenmiş olduk arkadaşlar. Daha doğrusu buhar basıncına denge açısından bakmış olduk. Dış basıncı değiştirmek buharın basıncını değiştirmiyor. Evet, dengeyi etkileyen faktörlerden sonuncusu sıcaklık. Aynı zamanda KC'yi değiştiren tek faktör. Endotermik bir tepkimede sıcaklık artırılırsa artan sıcaklığı sistem azaltmak ister. Sıcaklığı azaltmak için ısıyı harcamalı, yok etmeli. Dolayısıyla tepkime ısının olmadığı yöne kaymalı. Yani bir nolu yöne kaymalı. Peki KC nasıl değişir? Y bölü X'ti. Y doğrudan arttı. X doğrudan azaldı. Bu sayede KC'miz endotermik bir tepkimede büyümüş oldu. Çünkü KC değiştiren tek faktör sıcaklık. Egzotermik bir tepkimede sıcaklık artırılırsa artan ısıyı azaltmak için tepkime girene çalışmalı. Yani ısıyı yok etmeli. Isının olmadığı tarafa doğru kaymalı. 2 nolu yönde çalıştı. KC'miz B bölü A. B azaldı. A arttı. Matematiksel olarak bu işlem azalmış çıkar. Yani egzotermik bir tepkimede sıcaklık artırılırsa KC azalır. Evet, hemen bir soru yapalım.
Bir tepkime verilmiş. Katsayılarını bilmiyoruz. Endo mu egzo mu bilmiyoruz. Bazı bilgilerle bunları bulacağız. Basınç artışı tepkimeyi bir nolu yöne kaydırıyor. Arkadaşlar basınç artınca artan basıncı sistem azaltmak istiyordu. Azaltmak için de molün az olduğu yöne kayıyordu. Molün az olduğu yön bir nolu yönmüş. Yani atıyorum M ve N'e 3'e 2 gibi sayılar atabilirim. Molün az olduğu yön çünkü bir nolu yönmüş. Yani Y'ye doğruymuş. Sıcaklık artışı tepkimeyi 2 nolu yöne kaydırıyorsa. Evet, burada deniyoruz. Girene de ısı yazabiliriz, ürüne de yazabiliriz. Mesela ben ürünle başlıyorum. Yani egzo olduğunu düşünüyorum. Bakalım doğru mu olacak? Egzotermik diye düşündüm. Sıcaklığı artırdım. Tepkime hop girene kaydı. Evet, 2 nolu yöne kaydı. Demek ki tepkime egzotermik. Yani girene yazsaydım yanlış olduğunu görürdüm ısının. O zaman en büyük n'dir. Doğru. Delta H küçük sıfırdır. Egzotermik olduğunu buldum. Doğru. Yüksek sıcaklıkta girenler enerji bakımından daha kararlıdır. Evet, enerji konusundan hatırlayanlarınız vardır. Egzotermik bir tepkimede ürünün enerjisi daha düşük olduğundan ürünler enerji bakımından daha kararlıdır. Çünkü düşük enerjili madde daha kararlıdır. Ama biz ters sorularda yüksek sıcaklıkta dendiğinde tam tersinin alınması gerektiğini öğrenmiştik. O yüzden girenler daha kararlı olacak. Cevabımız 1, 2, 3. Evet. Şimdi öğrendiğimiz bu 3 etkiyi toparlayalım. Neydi? Maddenin derişimi, sıcaklık ve basınç etkisi. Tepkimesi dengedeyken T1, T2 ve T3 anında yapılan etkiler nelerdir? Arkadaşlar tepkime dengedeyken T1'de ne yapılmış olabilir? Bir anda X'in derişimi artmış. Hatta daha sonra X azalmış. Y artmış. Yani Y'ye doğru kaymış. Bu nasıl açıklanabilir? Niye bir anda X'in derişimi artmıştır? Çünkü kaba X eklenmiştir. Arkadaşlar kaba X eklerseniz tabii ki de tepkime ürünlere doğru kayacak. X tekrar azalacak. Y artmaya başlayacak. Yani T1 anında X eklenmiş. Peki T2 anda ne olmuş? X'in derişimi de Y'nin derişimi de birden azalmış. Şöyle diyebilir miyiz? Hem X çekmişiz hem Y çekmişiz. Olmaz arkadaşlar. Çünkü hangi tarafa gittiğini net olarak kestiremeyiz. İşte bu durumda yani ikisinin de derişimi birden azalıyorsa bilin ki hacimle oynanmıştır. Hacim artırılırsa, piston yani yukarıya doğru çekilirse hepsinin hacmi büyüdüğünden hepsinin derişimi birden küçülür. Peki doğruluğunu ispatlayalım. Hacmi ben artırırsam basınç ne olur? Azalır. Azalan basıncı artırmak için gazın mol sayısının çok olduğu yöne kayar. Gazın mol sayısının çok olduğu yön X'e doğru. Bakın X'e doğru tekrar artmaya başlamış. X'e gitmiş. Ve Y daha da azalmış. Çünkü Y'den X'e dönüş var. T3 anında hiç bir anda grafikte pik yok arkadaşlar. Yani bir anda artmalar yok. Bir süzülme şeklinde değişiklik var. Bilin ki o zaman sıcaklıkla oynanmış. Y'ye doğru kayması için sıcaklığın düşürülmesi lazım ki azalan ısıyı artırmak için ısının olduğu yöne yani Y'nin olduğu yöne doğru kaysın.
Evet, T3 anda sıcaklık düşmüş. Genelleme yapmak istiyorum. Arkadaşlar, grafikte tek pik varsa o maddeden eklenilmiş veya çıkartılmış. Grafikte bütün maddeler birden aşağı veya yukarı yönlü pik yaptılarsa bilin ki hacimle oynanmış. Eğer grafikte pik yapma yok, bir süzülme şeklinde derişimler değişiyorsa o anda muhakkak sıcaklıkla oynanmıştır.